Başlayalım bakalım neler gelmiş. Yeni etkinlik gelmiş. Oy maşallah. Başka var mı? Başka var mı? Başka yok arkadaşlar. Bir de ücretsiz bir şey gelmiş. Aa, ben bunu alabilirim ama almayacağım. Gereksiz şeye niye elmasımı vereyim? O destansı bir de gelebilir. Yıldız kostümünden bir şey alamam. Bir kutu alabilirim. 80 elmas yani 47 TL'de bir mega kutu alabilirim. Ama almayacağım. Şimdi etkinlik gelmiş. Ne olabilir? Ha, 5 savaş kazan. Biz direkt seriyle. Hadi bakalım. Başlayalım. Hadi bakalım. Boşuna niye sıktım? Derken burada bir Barley bana sıkacak. Allah'ım çok sıkıyor. Çok vuruyor. Barley çok iyi vuruyor abi. Ya kaç seviyorsun? Selamun aleyküm. İndirdim. İndirdim. Dur Allah aşkına git ya. <laughs> Öldüm. Canım çok az benim. Doğru. Çok sıkıyor. Arkadaşlar çok sıkıyorlar. Canım çok gidiyor. Let's go. Çok sıktılar ya. Kaç sıktınız kardeşim? Mermiden fazla sıktınız. Kaçtım. Saniye başına kaçtım. Kaç. Abi adam 2 yüklü kardeşim. Ben 5 yüklüyüm, adamı da koltuğu öldürecek beni ya. Ben şu Rosa'ya baktı gözüm ya. Git. Git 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 aman git. Git beni hiç alakadar etmez. Hoppa sık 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 sık. Abi ben asıl soru, ben Colt'u nasıl öldüreceğim? Peşinden besini nasıl öldüreceğim?
Dünyanın zor dediği yere geldik. Hadi neyse arkadaşlar, görev oldu. 278 geldi. Çok güzel geldi ama gelmiyor. Gelmiyor, evet. Şimdi kaç görevimiz kalmış? Of. Hepsi de ucunda arkadaşlar. 15 düşman yok et görevi ucunda. 2 düşman yok etsem yapacağız. Let's go. Let's go get it. Dur, El Primo beni öldürebilir. Hemen kır, hemen kır, hemen kır. Dur, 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 dur. Hatta ben ona niye bulaşayım? O El Primo kardeşim bir vurdu mu beni indirir. Maşallah Rey Mysterio. Uf uf uf. Canım gitti, canım gitti. Arkadan sıkayım. Görüşürüz. Aley. Uf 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 uf. Amber, Amber. Arkadaşlar Amber efsanevi. Ben bunu öldüremem. Yok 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 abi, ben bunu öldüremem. Abi Amber arkadaşlar, benim oyunuma niye Amber'ı koyarsınız ya? Bittik biz, bittik biz, bittik biz. Ben de 100 yük olsun, ben bu Amber'ı öldüremem. Amber, Amber, Amber. Ben kazandım. Ya nasıl ikinci oluyoruz ya? Aa, gıcık oldum. 288 geldi zaten. Açılmayacak derken çok az kaldı. Ucunda kaldı. Hadi bakalım. Yine girdik. Abi Amber'ı ben ilk baş öldürmedim mi? Adam Amber'ı çıkartmış arkadaşlar. Alacağım ama şimdi ya. Ya bizde Amber yok ya. Alacağım şimdi. Pa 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 pa. Pa pa. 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 Dur, burada bir şey var. Ben bu şeyi öldürmeyeceğim. Ama bana da varsa alırım. Allah'ım, ben de Leon mu çıktı ya? Bana Leon mu çıktı? Söyleyin de anlayayım ya.
Allah'ım bana Leon mu çıktı? Bana Spike mı çıktı? Bana ne mi çıktı diyeyim? Bana saldıracak. Ne oldu lan saf? Geliyor. Oh yedik. Nasıl arkadaşlar? Benim günahım ne Allah'ım ya. Ben adamla arkadaş olmak istedim. Adam bana doldu ya. Ay sizin IQ'nuza ben. Hadi bakalım. Girdik. Altınımızı aldık. Abi. Bir savaş. Kazan. Şaşardım. Şöyle. Her neyse. Ya Daryl git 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 git. Gidersen çok sevinirim. Bir haha diyorsun, bir let's go diyorsun. Ne dediğim belli değil be. Allah Allah sana sıkmıyorum. Sana sıkmıyorum. İlla ki sana sıkmıyorum. 2110 vurdum. Oy, çok az canım kaldı. 3 3. Tamam. Tamam gel. Gel, korkak değilsen gel. Abi adamın canı 7300. Ne oldu severi? Sıktım. Ya Allah'ım. Artık oyunu sileceğim bak ya. Abi ben Leon mu çıkarttım? Amber mı çıkarttım? Spike mı çıkarttım? Amber mı çıkarttım? Crow mu çıkarttım? Sen mi çıkarttım? Ne çıkarttım ben ya?
Zaten kazandım ki. Ulan salak, ulan salak. Uf, 552 gelecek. Oo, iki tane açıldı Brawl Pass'ten. Yak. Al yesin ne varsa. Tamam. 39 altın diyor, o saç veriyor. Hiç istemiyorum. 16.000 hasar vermeliyim. Hemen girelim. Dur kardeş. Oynamıyor mu? Çık, çık. Oynamıyor. İndirdim. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Ne zaman çocuklar. Baba. Kılı nerede? Donduğunu anlamıştım. Hayır arkadaşlar ya. Ha, çok sinirlendim. Her neyse arkadaşlar. Ben bir daha girelim, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın ama şimdi girdik. Hoppala. Allah, Leon, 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 Leon. Leon'a bir şey demem abi. Leon'a bir şey demem. Yok, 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 Leon'a bir şey diyemem. Leon. Oho. Allah'ım ben ne çıkarttım? Artık karakterlere Spike mi çıkarttım? Bakacağım arkadaşlar. Dur bir saniye bakacağım. Ne çıkartmışım ben? Ne çıkartmışım ben?
Leon burada. Spike burada. Cowboy Ruffs burada. Colette burada. Lou burada. Squeak burada. Mr. P burada. Max burada. Mortis burada. B burada. Frank burada. Bibi burada. Pam burada. Piper burada. Ne çıkarttım oğlum ben? Leon mu çıkarttım ben? Allah'ım ben Leon mu çıkarttım? Söyleyin de oynayayım. Yani. Kır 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 kır. Arkadaşlar ben ne çıkarttım ya? Barley. Barley de pro'dur. Öne atar. Ben yakalanmam. Niye ben sıkamıyorum? Sıkamıyorum. Allah Allah. Thomas the micro. Sıktım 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 sıktım. İndirdim. İndirdim indirdim. İndirdim indireceğim indirdim. Sıradaki kim? Bekleme yapma, bekleme yapma. Bitti arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.